Bizimkiler kızar oğlum. Sen git, bulaştırma beni hiç.
Ya gel be oğlum. Biraz bilinçlenirsin.
Sonra ne olacak? Dağa mı çıkacağız?
Daha oralara gelmedik. Ama gerekirse çıkarız. Hadi kalk gidelim. Hadi kalk gidelim. Hadi.
Ne kadar şanslı olduğunuzu unutmayın gençler. Uğruna yaşanacak, uğruna ölünecek bir davamız var. Bizi hapse atabilirler. Hatta vurabilirler. Ama fark etmez. Polis, asker, istihbarat hepsi birden üstümüze gelebilir. Belki birkaçımızı öldürürler. Yine de fark etmez. Çünkü davamız ölümsüzdür.
Nerede kaldınız lan?
Geldik abi. Arkadaşı ikna etmek biraz zor oldu.
Öyle mi? Gel bakayım. Gel bakayım buraya sen. Korkuyor musun lan?
Yok abi, ailem kızmasın diye.
Kaç yaşına gelmiş adamsın. Ne ailesi lan artık? Ne yapacaksın, okuyup adam mı olacaksın?
Ne okuması abi? Lise terk.
Verirler seni bir tamirciye, amele gibi çalışırsın.
Ya bırak. Korkuyorsa gelmesin. Ana kuzularına ihtiyacımız yok bizim.
Şu kız kadar olamadınız lan. Bir de erkeğim diye geziyorsunuz. Bana bakın. Bu yolun geri dönüşü yok. Şu dakikadan sonra ne diyorsam onu yapacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Anlaşıldı.
Leyla! Gel buraya. Ne işin var kızım senin orada? Gel çabuk.
Kim lan bu?
Babam, sonra görüşürüz.
Kızım ne yapıyorsun o adamların yanında?
Sana ne?
Leyla kendine gel. Hadi eve. Geç içeri.
Sen bana hiçbir şeyin hesabını soramazsın.
Sorarım tabii. Babanım ben senin. Ne işin var senin o örgütçülerle?
Ben de örgüttenim artık. Yakında gideceğim. Senden de bu evden de kurtulacağım.
Dağa çıkacaksın ha? Kafayı mı yedin kızım sen?
Senden kurtulacaksam her yere giderim.
Kızım yapma. Beni affetmeyeceksin biliyorum. Ama uğraşıyorum. Didiniyorum. Ne yapıyorsam senin için yapıyorum.
Yapacağını yaptın zaten. Daha ne yapacaksın sen be? Annemi öldürdün ya. O mezara, sen hapse, ben halamlara. 10 yıl be. 10 yıl. Babalık yapmak şimdi mi aklına geldi?
Kızım haklısın ama bilmediğin şeyler var.
Ya bırak ya. Yüzünü bile görmek istemiyorum senin. Babam falan değilsin sen. Nefret ediyorum senden. Keşke geberip gitseydin o hapiste. Vur. Vursana. Hadi.
O adamlardan uzak duracaksın. Yoksa gider seni kendi elimle polise veririm. Bir saniye bile düşünmem.
Sana soracaktım sanki.
Melik denen herifi vurdu.